Kahramanmaraş Kipaş Eğitim Kurumları Sosyoloji Bölümü Kahramanmaraş Kent Merkezi'nde bulunan İl Özel İdare Binası önünde Kahramanmaraş'ı ne kadar tanıyoruz adı altında vatandaşları teste tabi tuttu. Testi başarıyla geçen vatandaşa başarı belgesi verildi. Onlarca Kahramanmaraşlı'nın katıldığı testte Kahramanmaraş'ın valisi, il müdürleri ve 12 Şubat olayları ile ilgili sorular soruldu. Kimi vatandaş sınavı geçemedi, kimisi ise 100 puan alarak başarı belgesi aldı. Konu hakkında açıklamalarda bulunan Kipaş Eğitim Kurumları Sosyoloji Bölümü sorumlusu anketin hem öğrencilere hem de Kahramanmaraş'a çok şey katacağını belirterek Kahramanmaraş'ı iyi tanımalı ve iyi tanıtmalıyız dedi.
Kipaş Eğitim Kurumları olaraktan bir ilke imza atmak istedik. Böyle bir etkinlik düzenledik. Bu etkinliğimizde Kahramanmaraş'ı tarihi ve coğrafyasıyla ilgili sorular yönlendirdik. Testimizde 20 tane soru var. Bu sorulardan 75 ve üzeri alanlara da aynı zamanda başarı belgesi veriyoruz. Sosyal Bilimler Kulübü olaraktan bu etkinliğin düzenlememizin sebeplerinden birisi de öğrencilerimizi özgüven kazandırmak, onları daha aktif kılmak, toplumla iç içe yaşamasını biraz daha sağlayabilmek amacıyla yaptığımız bir etkinlik. Tabii bu etkinlik aynı zamanda okulu bir nebze olsun dışarıya taşıyabilir miyiz diye de düşündük. Bu maksatla da yaptık. Çünkü okul hani dört duvar arasında kalan bir bina olmaması gerekiyor. Topluma da bir hizmet sunması gerekiyor. Onun için böyle bir toplum hizmeti yapalım istedik. Talep de çok güzel, çok da beğeniliyor. İnşallah bunların devamını da getirmeyi düşünüyoruz.